Beşiktaş Kulübü Başkanı Serdal Adalı, düzenlediği basın toplantısında siyah-beyazlı camianın sıcak gündemini değerlendirdi. Kritik açıklamalara imza atan Serdal Adalı Ronaldo hakkında da net konuştu. Günden güne artan Cristiano Ronaldo söylentileri sorulduğunda Adalı'nın verdiği esprili yanıt salonda kahkahalara yol açtı. Messi'yi de alacağım, soldaki kalenin orada buldum petrolü. Adalı, yönetimin ilk günden bu yana karşılaştığı tabloyu açık sözlülükle aktararak devraldıkları kadronun hedefini ve aidiyet duygusunu yitirdiğini söyledi. Formayı taşıma sorumluluğundan uzak oyuncular vardı, diyen başkan, yeni dönemin yol haritasını şöyle özetledi. Serdal Adalı, hedefe inanmayan oyuncularla yolların ayrılacağını, sıkıntıları yalnızca inançlı futbolcularla aşabileceklerini ve Beşiktaş'ın büyüklüğünü yüreğinde hisseden isimlerle yola devam edeceklerini vurguladı. on bir Mayıs'ta yapılan seçimle kaosa son verdiklerini belirten Adalı, üç yıllık görev süresi için kolları sıvadıklarını vurguladı. Ezeli rakiplerin ekonomik projelerle seviye atladığını hatırlatan başkan, Beşiktaş'ın geride kaldığını ve aynı direnci göstermeleri gerektiğini ifade etti. Bu transfer bütçeleri futboldan gelen gelirle kurulmadı. Biz de finansal gücümüzü yeniden kurgulayacağız. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer hakkında başarısız değil, elinden geleni yaptı diyen Adalı, kulübün uzun vadeli planının parçası olarak Norveçli hocaya güvendiklerini belirtti. Çok başarılı olacağına inanıyorum sözleri, Solskjaer'e tam destek mesajı olarak yorumlandı. Sözleşmesi devam eden oyuncuların performansını da masaya yatıran başkan, Masuaku ikinci devrenin en iyi oyuncusuydu. Beğenirsiniz beğenmezsiniz ifadelerini kullandı ancak ekledi. Mevcuttan daha kaliteli, daha iyi oynayan kim varsa hepsini değiştireceğim. Buna Svensson da dahil, Masuaku da. Siyah beyazlı kulüpte taşlar yerinden oynarken Adalı'nın aidiyet vurgusu ve Ronaldo esprisi eşliğinde verdiği net mesaj, Beşiktaş'ta yeni bir dönemin habercisi niteliğinde. Taraftarlar şimdi yönetimin bahsettiği yeni projeksiyonun sahaya nasıl yansıyacağını merakla bekliyor.